Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomiye dair önemli mesajlar verdi. Kısa çalışma ödeneğinin 3 ay uzatıldığını açıklayan Erdoğan, enflasyon için gerekli tedbirleri alacağız dedi.
Gelin, milletime sesleniyorum. Biz verim ekonomisinden yana olalım. Tasarruf ekonomisinden yana olalım. İsraf ekonomisini bir kenara koyalım.
Kabine toplantısı 3 saat 20 dakika sürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan kameraların karşısına geçti. Gündeminde yüksek enflasyonla mücadele vardı.
İstihdamı artıracak, enflasyonu düşürecek, finansal düzelmeyi sağlayacak, her tedbiri alacak, uygulayacak, sonuçlandıracak ve ortaya çıkan zenginliği milletimizin her bir ferdine yayacak bir politika izliyoruz.
Erdoğan kısa çalışma ödeneğinin 3 ay daha uzatıldığını açıkladı.
Depremin istihdama etkisini en aza indirmek amacıyla başlatılan kısa çalışma ödeneğini 3 ay süreyle uzatıyoruz. Daha önce 110 bin çalışanın faydalandığı ödenekten 115 bin insanımızın istifade etmesini sağlayacağız.
Erdoğan asgari ücret ve emekli maaşlarına zam konusunda da açıklamalarda bulundu.
Asgari ücret ve emekli maaşlarıyla ilgili bir huzursuzluk ortaya çıktı. Kamu işçisini ve memuru nasıl ortada bırakmadıysak, çalışanından emeklisine hiç kimsenin mağduriyetinin kalıcı olmasına rıza göstermeyiz.
Kendini mağdur hisseden kesimlerin gönlünü alacağız dedi, tarih verdi.
Hem bütçe gelirlerini artırmaya hem de bütçe dışı kaynak sağlamaya yönelik çalışmalarımızın semeresini gördükçe kendini mağdur hisseden tüm kesimlerin gönlünü mutlaka alacağız. Bunu da çok gecikmeden yılbaşı civarı neticeye ulaştırmayı planlıyoruz.
Deprem bölgesindeki çalışmalar hakkında bilgi veren Erdoğan deprem felaketini açıkladı.
Halihazırda 180 bin civarında konut ve köy evinin inşa süreci başlamıştır. İnşallah sonbaharla birlikte konutları vatandaşlarımıza peyderpey teslim etmeye başlayacağız. Hesaplamalara göre 6 Şubat depremlerinin ülkemize maliyeti 104 milyar. Yerinde dönüşüm çalışmalarımızı başlattık. Bugüne kadar 93 binden fazla depremzedemiz yerinde dönüşüm için başvurdu. Bu sayının daha da artacağına inanıyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağrısı üzerine bugün olağanüstü toplanıyor. Peki meclisin gündeminde hangi konular var? Detayları TV100 editörü Betül Araz'dan alacağız. Betül.
Gerçekleşmiş oldu. Peki Kılıçdaroğlu'nun bu sözleri karşısında ne söylendi Gökhan Güler'de kendisi savundu.
O toplantı saat 15'te başlayacak Gizem. Meclisin öncelikle şunu söyleyelim. Bugün çalışabilmesi için ilk olarak genel kurul açıldığında yeter sayı aranacak.
Evet, ben başkanvekiliyim. Her yerde siyaset yapabilirim. Ali Öztunç'a da aslında siz seçilmişsiniz, bizler değilsiniz dedi.
Yani 200 milletvekilinin genel kurulda hazır olup olunmadığına bakılacak.
CHP'de önemli bir tartışma. Siz seçilmediniz, atandınız dedi.
Eğer 200 milletvekili yeter sayı sağlanırsa o gündem maddesiyle genel kurul açılmış olacak.
Zira bu dönem Kılıçdaroğlu gruba toplu aday göndermedi. Gruptan bu seçmesini dolayısıyla atanmış yönetimler kullanılıyor.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi bugün neden olağanüstü çağırmıştı meclisi? Dilerseniz ondan bahsedelim hemen. KDV ve ÖTV oranlarının yükselmesi ve temel ihtiyaç üzerindeki fiyat artışı nedeniyle oluşan sorunlara çözüm bulunması amacıyla genel görüşme yapılması için bir öneri sunmuştu Meclis Başkanlığı'na.
Hatırlanacak ki daha önce de birkaç tur oylama, oylama oldu. Sonrası bilmiyorum, birkaç isim arasından çekilenler olmuş. Dolayısıyla tam anlamıyla bir seçim yapılmadığı ifade ediliyor.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da bu öneriyi kabul ederek bugün için meclisi olağanüstü toplantıya çağırmıştı.
Atanmış yöneticiler sonuçta genel başkanın vekillerisiniz bir anlamda grup başkanı ve grup başkan vekili açısından, dolayısıyla doğru değil böyle bir toplantıya katılması noktasında eleştiriler de yapıldı.
İşte o toplantı saat 15'te Meclis Genel Kurulu toplanacak. Milletvekilleri burada hazır bulunacak. Bunun altını çizelim.
Peki Kılıçdaroğlu kendi genel başkanlığı ile ilgili olarak değişim isteyen ne söyledi?
Peki ne olacak genel kurulda? Bu öneri üzerine siyasi partiler görüşlerini dile getirecek, konuşmalar yapacaklar ve ardından da müzakereler sonlandıktan sonra ekonomiyi de ilgilendiren bir alan olduğu için, geniş kapsamlı bir alan olduğu için genel bir görüşme açılabilir mi?
Nasıl bir süreci de işaret etti? Ben diyor 24 saat çalışıyorum, çok verimli, iyiydim dedi. Ancak bu noktada genel başkanlığı bırakmamın CHP'ye ne faydası olacak? Bir kaos yaratır.
Buna bakılacak. İşte orada mecliste bulunan milletvekillerinden salt çoğunluk aranacak.
Bu noktada dalgalı deniz CHP'nin sağ salim limanına götürmez diyor.
Yani bir oylama yapılacak. Genel bir görüşme açılsın mı açılmasın mı buna bakılacak.
Ekonomiye katlanmayan vurgusunu yaptı ve sağ salim liman derken limandan neyi kastediyor?
Orada bulunan milletvekillerinin salt çoğunluğu aranacak. Bu da işaret yoluyla bir oylama olacak.
Burada yerel seçim işaret etti. Yerel seçimlerde başarılı olamadığı için partinin bu tartışmadan, parti içi tartışmadan uzak durması gerektiğini söyledi.
Bunun altını çizelim. Eğer salt çoğunluk sağlanırsa Meclis Danışma Kurulu meclisi özel bir gündemle bir gün daha toplayacak ve bu görüşmeler devam edecek.
Orada herkes olabilir dedi. Kurultayda Ekrem Bey de aday olabilir dedi.
Eğer salt çoğunluk sağlanamazsa ne olacak?
Dolayısıyla süreçte evet değişim.
Meclis Genel Kurulu bugünkü olağanüstü gündem maddesini görüşüp konuşup ardından tatile devam edecek ve 1 Ekim'de açılmak üzere yeniden çalışmalarına başlayacak.
Ancak yine yeniden bir kez daha hedef olarak, güvenli liman olarak yerel seçimleri işaret üzerinde.
1 Ekim'e kadar tatile devam edecek.
Olağanüstü kurultay taleplerinin de gündeme geldiğini biliyoruz.
Bunun altını çizelim.
Bugün biliyoruz tarafından.
Genel kurul toplantısı olağanüstü toplanıyor dedik.
Ancak bu noktada yine de yanıtı Kılıçdaroğlu'nun bu güvenli liman yönüne yerel seçimleri işaret ettiğini görüyoruz.
O toplantı saat 15'te başlayacak ancak öncesinde saatler 13.30'u gösterdiğinde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu mecliste grup toplantısını yapacak.
Tabii bugün grupta konuşacak, benzer mesajlar verdi
Meclis kürsüsünden seslenecek. Bunun da altını çizelim. Dediğimiz gibi şimdi gözler saat 15'teki Meclis Genel Kurulu toplantısına çevrildi diyelim ve sözü meclisten sana bırakalım.
Aynı zamanda milletvekilleri akşam bir buluşma gerçekleştirecek. Yemekte bir araya getirecek milletvekillerini, aynı şekilde belediye başkanlarını ve parti meclisleri.